Merhaba. Toplumun bize sürekli alkışlattığı o meşhur erdemleri hiç şöyle bir durup sorguladınız mı? Bugün işte tam da bunu yapacağız. Bu erdemlerin ardındaki biraz rahatsız edici bir gerçeği, yani seyreltilmiş firavunluk kavramını mercek altına alıyoruz.
Şöyle bir düşünelim. Ya toplumun baş tacı ettiği o fedakarlık aslında dibine kadar hissettiğimiz bir değersizlik duygusunun maskesi ise ya da sürekli uyumlu olmak aslında sadece konforlu rahat bir itaatten ibaretse, yani bu değerler gerçekten de sandığımız kadar asil mi, ne dersiniz?
Hadi o zaman gelin şimdi bu madalyonun diğer yüzüne bir bakalım. Toplumun öve öve bitiremediği o erdemlerin aslında hangi yaraları gizlediğini görelim.
İşte olayın kilit noktası tam da burası. Bir toplumun neyi alkışladığına, neyi göklere çıkardığına dikkatlice bakın. Çünkü bu size aslında neyi gizlemeye çalıştığını fısıldayacaktır.
Mesela etrafınızda vardır sürekli başkaları için kendini feda eden o asil insanlar. Peki ya bu davranış aslında hayır diyememekten, o sınırları çizememe korkusundan geliyorsa? Ya da belki de içten içe hissedilen o değersizlik duygusunu bastırmak için bir çabadır, kim bilir?
Ya da mesela sürekli ne kadar da iyi bir takım oyuncusu diye övülen o kişi, acaba bu uyumluluk sadece kurulu düzeni sorgulamanın getireceği risklerden, o tehlikelerden kaçınmak için giyilmiş rahat bir zırh olabilir mi?
Peki ya o bitmek bilmeyen, sonu gelmeyen başarı hırsı? Belki de bu toplum olarak hepimizin, yani hepimizin derinden hissettiği o kolektif yetersizlik duygusunu kapatmak için sahnelediğimiz devasa bir oyundan başka bir şey değildir.
İşte bu tablo, söylediğimizle hissettiğimiz arasındaki o derin uçurumu gözler önüne seriyor. Bakın, ben fedakarım derken içimizdeki ses aslında kimse beni gerçekten umursamıyor diye fısıldıyor olabilir. Ya da çok çalışkanım demek aslında değerimi kanıtlamak zorundayım diye atılan bir çığlık olabilir.
İşte bu sahte erdemler üzerine kurulmuş bu karmaşık toplumsal kontrol sisteminin de bir adı var. Seyreltilmiş firavunluk.
Peki tam olarak nedir bu seyreltilmiş firavunluk? Şöyle ki bu o kadar sinsi, o kadar zekice bir kontrol mekanizması ki çoğu zaman farkına bile varmadan onu içselleştiriyoruz. Neden mi? Çünkü bize erdem olarak doğru olan buymuş gibi sunuluyor ve biz de bunu gönüllü olarak benimsiyoruz.
Artık eskisi gibi dışarıda kaleler, ordular, saraylar yok. Klasik tiranlığın tam aksine bu yeni firavunluk zihinlerimizin en derinliklerinde, yani kendi içimizde bir güç kuruyor. En acısı ne biliyor musunuz? Gardiyanlar da biziz, mahkumlar da.
Ve işte sistemin en büyük zaferi, en büyük başarısı da tam olarak bu. Artık dışarıdan bir denetime, bir zorbaya falan gerek kalmıyor.
Çünkü en acımasız, en gaddar denetçimiz kendi içimizdeki o firavun haline geliyor.
İyi de bu görünmez hapishane, bu kendi ellerimizle inşa ettiğimiz piramit nasıl oluyor da ayakta kalıyor? Ve daha da önemlisi neden bu kadar tehlikeli?
İşte o inanılmaz kısır döngü burada başlıyor. Bu sahte erdemler aynı anda iki işe birden yarıyor. Hem bizim içimizdeki o boşlukları, güvensizlikleri gizliyor, hem de var olan toplumsal iktidar yapısını besleyip büyütüyor. Yani kendi yaralarımız sistemin yakıtı haline geliyor. Ne kadar ironik, değil mi?
Peki sistemin ürettiği sonuçlar ne? Sonuçlar ortada. Eleştirmeyen, sorgulamayan vatandaşlar, sesini çıkarmayan ebeveynler, omuzlarında tonlarca görünmez yük taşıyan çalışanlar. Kısacası mevcut yapıyı tıkır tıkır ayakta tutmak için tasarlanmış mükemmel bireyler.
Bakın, kimse size emir vermiyor. Kimse sizi tehdit etmiyor. Ama herkes, istisnasız herkes o piramidin ağır taşlarını erdem adına sırtlanıyor. Ve işin en trajik yanı da bu zaten. Kendi hapishanemizin gönüllü inşaatçıları haline geliyoruz.
Peki, tamam. Anladık. Peki bu görünmez piramitten, bu esaretten nasıl kurtulacağız? Bir çıkış yolu var mı?
Elbette var. Kurtuluş o yüzümüzdeki maskeyi yırtıp atmakla başlıyor. Bize dayatılan o sahte, o yapay erdemleri tanıyıp onların altındaki gerçek, otantik benliğimizi cesurca ortaya çıkarmakla.
Peki bu maskeleri nasıl yırtıp atabiliriz? Hadi gelin 5 basit adımda bakalım. 1. Kendine şunu sor. Bu erdem kimin işine yarıyor? Benim mi yoksa sistemin mi? 2. O övgülerin arkasındaki korkuyu gör. 3. Bu davranışının kökenine in. Bunu sen mi seçtin yoksa yapmak zorunda mı hissediyorsun? 4. Seni zincirleyenleri reddet ve seni özgürleştiren gerçek erdemleri seç. Ve son olarak 5. ve en önemli adım, onu yenebilmek için önce içindeki o firavunu tanı.
Unutmayın, aradaki fark aslında o kadar net ki sahte erdem ayaklarınıza pranga vurur, sizi zincirler. Gerçek erdemse size kanat takar, sizi özgürleştirir. Biri sizi yavaş yavaş tüketir, diğeri ise size hayat verir.
Ve bitirirken, gelin hep birlikte bu modern dünyada özgürlüğün gerçekte ne anlama geldiğini bir kez daha düşünelim. Şuna aklımızdan çıkarmayalım. Firavunluk asla bitmez. Sadece zamanla şekil değiştirir, kılık değiştirir. Ve bizim gerçek özgürlüğümüz işte o, ancak biz o maskeleri yırtıp atmaya cesaret ettiğimiz an başlar. Şimdi asıl soru şu, siz kendi maskenizi yırtmaya hazır mısınız?